Yine duydum 24 şehit var. Tutamadım kendimi, affedin dostlar. Ben susuyorum ama kalemim yazıyor. Siz bana bakmayın, yüreğim yanıyor. Vurulan benim kardeşim Allah'ım. Her gün tek tek kardeşim ölüyor. Elimden gelmiyor bak hiçbir şey. Ondan sonrası şarkıya dönüyor. Şehidim anne bak kan içinde. Yine kan döktük, tamam yeter be. Askerim ölmüş, sebebini arama. Hakkari'de hain bir çatışma. 70 milyon adıyla bende haykırıyorum, evet tüm kinimle. Şimdi herkes beni iyi duysun. Kardeşim ölmüş, vatan sağ olsun. Artık Türkiye sen susamazsın. Evlatların gidiyor, duramazsın. Düşünüyor musunuz bu nasıl feryat?
Kaç yıl çileyle büyüttün Allah!
Bak gene garibin ocağı yıkıldı. Gene bir ananın kanadı kırıldı. Belki bugün senin ocağın tütüyor. Bana olmaz deme, bunu kim biliyor? Ne mutlu Türk'üm, vatan sağ olsun diyerek 70 milyon ayakta. Şehidim artık rahat uyursun. Ay yıldızlı bay.